Sosyal hayatınızda birilerinin size sık sık ya ne saçma sapan konuşuyorsun ya, her şeyden de bir şey çıkarma ya, ne kadar alıngansın ya, ne kadar boş yaptın ya dediğini düşünsenize. Gerçek hayatta tahayyül etmesi zor fakat içerik üretmeyi birazcık deneyimlediyseniz bunun artık hayatınızın bir parçası olduğunu bilirsiniz. Benim gündelik rutinlerimden bir tanesidir. Bakayım acaba hakaret var mı diye yorumları kontrol ederim. Eğer uzun bir süre içerik üretmek istiyorsanız sizin de bununla barışık olmanız lazım. Artık birazcık yüzsüz, böyle tuhaf yorumlar geldiğinde ilk karşılaştığınızdaki gibi tepkiler vermeyen, rahat bir şekilde gülümseyip bu ne ya dediğiniz bir insana dönüşüyorsunuz. dört senede kendi markam adına binden fazla içerik paylaştım. Ve geçen gün paylaştığım içerik bunların birçoğunu sollayarak inanılmaz tuhaf yorumlara, kendini bilmez zorbalara epey bir kapı açmış oldu. Bu hafta Ülker'le ilgili şöyle bir haber çıktı. Bir tane baba LinkedIn'de bir içerik paylaşıyor. Diyor ki kızım diyor Choco Prens yerine hani Choco Prenses diye bir tasarım yaptı. Kalp şeklinde böyle pembeli. Bunu diyor Ülker yetkilileri duysun falan gibi bir şey paylaşıyor. Sonra Ülker'den de Yahya Ülker sanırım altına bakalım kızınızın düşündüğü kadar güzel olacak mı yazıyor ve bu bir anda viral oluyor. Şimdi bu gerçekten planlı bir viral miydi ki görüşlerin çoğu bu yönde? Yoksa gerçek bir hikayeydi ve bu şekilde ilerledi mi bilmiyoruz. Fakat epey ses yarattı, epey ses getirdi ve ben bu içeriği görünce aklıma tek bir şey geldi. LinkedIn'daki yorumların hiçbirinde de buna benzer bir şey göremeyince dedim ki ben bunun bir içeriğini yapayım. Ve birazdan anlatacağım aslında olaydan ve bu çocuğun tasarımından bağımsız olarak neden pazarlamanın kadınlara sadece pembe ve böyle tatlıştığı kalpli şeyler satmaya çalıştığını ve bu satılan kadınlar için özel üretilen, özel renkte üretilen şeylerin neden daha pahalı olduğuyla ilgili kısa bir video yaptım. Instagram ve TikTok'ta iki günde iki milyondan fazla izlendi. LinkedIn'de de epey viral oldu. Ve viral olup çok kişiye ulaşan her içerik, her sayfa gibi bir sürü tuhaf yoruma, alakasız zorbalığa maruz kaldı. <laughs> Şimdi size biraz onlardan bahsedeceğim. Fakat içeriği şöyle biraz açmak isterim. Kısa videoların ilk bölümünde nesnelerin kadınlara, kadın tüketicilere nasıl uyarlandığıyla ilgili birkaç şeyden bahsetmiştim. Bundan yüz yıl önce çoğunlukla erkekler kamusal alanda olduğu için, erkekler alışveriş yaptığı için, para neredeyse tamamen erkeklerin elinde olduğu için tüketiciler de erkekti ve neredeyse her nesne erkek baz alınarak yapıldı. Bu konuyla ilgili güzel bir kitap önermek isterim. Eşyaların Patriarkası. Okuduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. Mesela birkaç tane örnek vereyim size kitaptan. Öncelikle <laughs> gerçekten çok sinir bozucu. Erkek pantolonlarının cepleri çok büyüktür. Kadın pantolonlarının cepleri şu kadar falandır. Yani daha konforsuzdur. Bizi çanta taşımaya yönlendirir. İçine ne telefon koyabiliriz, ne cüzdan koyabiliriz. Bizim mont ceplerimiz falan da çok küçük. Yani çok saçma. O kadınlar niye çanta taşıyor? Ben de hiç sevmiyorum çanta taşımayı. Mümkünse taşımıyorum ve arada erkek kıyafetleri alıyorum. Böyle büyük cepli falan, mis gibi. Kitapta ofis mobilyalarından bahsediyor. Yani erkek vücuduna, ortalama bir erkek bedenine göre tasarlanıyor bunlar. Ya da ortam sıcaklıkları kadınların değil erkeklerin vücut ısısına göre ortalama bir seviyeye getiriliyor. Yani her şey aslında çıkış noktasında normal insan erkektir. Kadın da hani biraz anormal insandır. Onlara göre nasıl uyarlarız falan diye düşünülerek ilerletiliyor. Arabalar, otomobiller, yani bildiğiniz her şey aslında Fiziksel olarak erkeklerin ortalamasına göre yapılıyor. Çok güzel alanları var. İşte kamusal alanlar, iş yerleri, ofisler, kıyafetler, teknoloji falan filan öneririm. Güzel bir kitap. Buradaki diğer önemli sorun da bu ürünü kadına uyarladığımızda onun ihtiyaçlarına göre, onun bedenine göre, onun işte el yapısına, vücuduna göre ayarlayalım ya da vücut ısısına göre ayarlayalım diye düşünülmüyor. Genellikle direkt olarak pembeye çevriliyor. Ya bu pembe pazarlama çok popülerdir. Tabii ki şu an artık birçok şekilde değişiyor bu durum. Böyle bir sürü ürünün pembesi var. En klasik böyle çok dalga geçilen Bic kalemlerin pembe ve moru Just for her gibi bir şey yazıyor. Yani sadece kadınlar için, sadece kadınların yazabileceği kalem falan. Ya pembe bildiğiniz gibi böyle çok tatlış, böyle çok masumiyetin rengi, çok saflığın rengi. Fakat bu aslında o cinsiyet kalıplarına sıkıştırmak anlamına geliyor. Yani işte kız çocuğu doğduğunda her yer pembe pembe, oğlan çocuğu doğduğunda her yer mavi falan. Bu artık kadının sürekli çok naif, çok tatlı, çok şefkatli olması ve bunu tüm hayatı boyunca götürmesi gerektiği anlamına geliyor. Erkekte daha baskın olan şeylerle yönlendiriliyor işte. Daha şiddet, daha güçlü, para kazanan falan filan. Bu hayatlarımıza sirayet ettiğinde artık her şeyi inanılmaz zorlaştırıyor ve o kalıplardan çıkmak çok zor oluyor. Bunun bu arada herhangi bir şeyle bağımsız olduğunu düşünmeyin. Yani sürekli pembeyle büyütülen, aman tatlı ol, aman naif ol, sorun çıkarma, masum ol, şefkatli ol denilen bir kız çocuğu uğradığı tacizi, uğradığı istismarı söyleyemiyor, utanıyor. Ya da bir iş toplantısına gittiğinde birileri onu ezdiğinde, birileri ona kötü bir şeyler söylediğinde geriye çekiliyor. Kendi hakkını savunamıyor. Bu yüzden hani çok naif, çok tatlı görünüyor bize fakat o kız çocukları büyüdüklerinde kendilerini koruyamıyorlar, kendilerini savunamıyorlar, kendi benlikleri tam olarak gelişmiyor. Bu yüzden hani bunu lütfen masumane bir şey olarak görmeyin. Evet, çok tatlı, tamam. Ama işte bu kalıba soktuğumuz zaman insanları gelecekte çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Aynı sorunları erkekler de yaşıyor. Bir derdi olduğunda kabul etmiyor. Güçlüyüm ben diyor. Hayır, bir sorunum yok benim diyor. Çünkü o zaman güçsüz addedecek kendini ve o erkek kalıplarının dışına çıkamamış olacak. Bu yüzden de kendine kötü davranıyor, aktaramadığı şeyler oluyor ve müthiş bir iç çatışma yaşıyor içinde. Yani bu çok masumane görünürken ileriki hayatlarımızı epey bir dara sokuyor. Bu durumla ilgili içerikte bahsettiğim bir diğer şey de Pink Tax diye geçen pembe vergiydi. Pembe vergi şundan bahsediyor. Aynı ürün, aynı marka, aynı gramaj. Sadece kadın ve erkek reyonunda olmasına göre fiyatı değişiyor ve kadın reyonundakiler daha pahalı diyor. Şimdi size e, yurt dışında da yapılmış bir sürü araştırma var fakat bize en yakın araştırmadan bahsedeceğim. Türkiye'de iki bin yirmi yılında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde Ömer Batuhan Beşirli ve Arınç Boz'un, e, yine koyarım e, buradaki makaleyi, yaptığı araştırmaya göre, bilgisayara geçince resmen parladım ya. Rengime. Işığımı değiştirdim, bilgisayardan parlıyormuşum, şimdi fark ettim. Biraz amatörüm de. Araştırmanın önemli çıktıları diyor ki diğer tüm parametreler aynı olduğunda kadın ve erkek reyonunu kıyaslıyoruz ve kadın reyonunda giyim sektöründe yüzde yedi buçuk daha fazla para veriyorlar diyor. Bu kişisel bakım ürünlerine sıçradığında yüzde on altı virgül sekize çıkıyor fark. Bu sadece hani kadın olduğunuz için verdiğiniz daha fazla para anlamına geliyor. Bunun da nedenlerine geleceğim birazdan. Bu araştırmada yine çocuk ürünlerinden bahsediyor ve oyuncak ya da giyim kategorisinde bu ürünün sadece pembe olması bu ürünün mavi olmasından yüzde on iki virgül yedi daha pahalı olmasına sebep olabiliyor. Yani sadece pembe diye daha fazla para ödüyorsunuz. Yani kız çocuklarında da aynı vergi diye geçiyor ama aslında işte konulan ek ücret gibi düşünebilirsiniz bunu. Bundan bahsetmiştim. Gerçekten birçok şeye neden daha fazla para ödüyoruz? Ve dahası tabii ki şunu düşünmüyorsunuz. Yani ben gidip işte o kadın reyonundan alırken o şampuanı gideyim de bir erkek reyonuna bakayım, fiyatları kıyaslayayım falan diye. Değil mi? Kim düşünüyor yani? Erkekler, siz düşünüyor musunuz? Hani gideyim bir kadın reyonuna bakayım, aynı fiyattan mı satıyorlar acaba falan. Gelmiyor aklımıza yani, böyle bir hinlik yapmış olabileceklerini düşünmüyoruz. Bu yüzden de hani neyse alıyoruz onu. Zaten baktığınızda aynı şampuanları kullanamaz mıyız? Aynı kremleri kullanamaz mıyız? İşte bu pazarlamada daha fazla ürün çıkarmak, rekabeti aslında kendi aralarında kızıştırmak ve o ürünler arasından tamamen bize özelmiş gibi bir ürün almak. Yani erkek ürünleri alabiliriz. Bence hiçbir sorun yok burada. Hatta yani kadınlar böyle bir boykot yapabiliriz. Hani erkek gibi kokabiliriz bence. Erkek gibi kokmak da neyse yani işte pazarlamanın çıkardığı erkek kokusu dediği şeyleri alabiliriz. Zaten uydurma. Bu da kadın kokusu. Kadın gibi kokun falan. Uydurma. Bu yalanı yıkmak da tatlı olabilir bence. Şimdi bu içeriklere gerçekten çok fazla yorum geldi. Hem LinkedIn'den hem TikTok'tan hem Instagram'dan, YouTube'dan az yorum geldi. Az izlendi. Yeniyiz buralarda. LinkedIn'de ve TikTok'ta gelen yorumların çoğu da şöyleydi. Ya ne var işte on yaşında bir kız çocuğu yapmış, yüreğimiz ısındı. Her şeyden de bir şey çıkarmayın canım gibi. Buna cımbızlama safsatası deniyor. Videonun sadece ilk on saniyesini izleyip sonrasında ne anlattığıma hiç bakmadan ilerletmek e, iyi bir fikir değil. Ya hatta hiç iyi bir fikir değil. Yani ben bir yere yorum yazarken düşünüyorum yirmi kere. İnsanlar gelip sadece on saniye izleyip nasıl böyle yorum yapabiliyor? Bana inanılmaz tuhaf geliyor bu. Ve LinkedIn, TikTok yorumlarının çoğu da şuydu. Her şeyden bir şey çıkarmayın. Her şeyden bir şey çıkarmayın ne demek? Tabii ki de yani bir şeyin derinine ineceğiz değil mi? Her şeyi yüzeyselde bırakmak, bir şeyi anlamaya çalışmamak garip değil mi sizce de? Zaten baktığınızda on yaşındaki bu kız çocuğunun tasarımı da toplumsal cinsiyet kalıplarından etkilenmiş gibi görünmüyor mu? Yani aslında anlattığım şeylerle çok bağlantılı ki videoda zaten şunu diyordum. Keşke bir ürünü kadınlara ya da kız çocuklarına uyarlarken onu pembeye çevirip tatlış bir hale getirmek sadece on yaşındaki bir çocuğun stratejisi olsaydı. Ve ondan sonra geçiş yapıyorum. Yani bu bir çıkış noktasıydı aslında. Fakat insanlar on saniyesini izleyip yorum yazdılar. Instagram'daki yorumların çoğu da şöyle diyordu. Ya o zaman almayın kardeşim. Almayın. Yani madem daha pahalı almayın. Siz alıyorsunuz ki satıyorlar yani bir arz talep var falan gibi şeyler yazıyordu. Yani gerçekten koca koca markaların işini şansa bırakacaklarını mı düşünüyorlar? Herhangi bir yere, herhangi bir mağazaya girdiklerinde öyle alelade özgür irademe göre karar alırım ve ihtiyacım olan şeyi alıp çıkarım diye mi düşünüyor bu insanlar bilmiyorum. Fakat beynimiz manipüle olmaya çok müsait. Bunun da farkına varmak gerekiyor. Bu kitaptan uzun uzun bahsedeceğim. Bernays'in Propagandası. İnanılmaz çok tuhaf birisi ve Freud'un yeğeni kendisi ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yazıyor. Müthiş bir zeka. Aslında Bernays'in bin dokuz yüz yirmi sekizde söylediği pazarlama dünyasının o zaman anladığı ve davranışsal iktisatın da sanırım bin dokuz yüz seksenlerde evet ya insan birçok kararını rasyonel almıyor ve zihni manipüle edilmeye, yönlendirilmeye inanılmaz müsait. Her şeyi bu kadar tesadüfen aynı yapıyor olamayız değil mi? Yani işte pazarlama ürünleri kadınlar için güzel olun, zayıf olun, işte plastik cerrahi yaptırın, dudaklarınız, saçlarınız, kaşlarınız şöyle olsun, hep güzel şeyler giyinin, sürekli makyaj yapın, işte saçlarınız şöyle olsun diye inanılmaz bir tüketime yönlendirdi. Erkekleri de aynı noktada spor salonlarına, vücutlarını büyütmeye, teknolojiye yönlendirdi. Yani Cinsiyet kalıpları içinde siz bunu tüketin, siz bunu tüketin diye pazarlandı bize ve bunlar tesadüf değil. Bunlar hani biz özgür iradeliydik, böyle bin yıllar önce de bu kalıplarda yaşıyorduk falan gibi değil. Pazarlama daha fazla ürün satmak için bu kalıpları daha da belirginleştirdi, sınırlarını daha da belirginleştirdi ve biraz kutuplaştırdı aslında. Ayrıca kadınların zaten bu kadar fazla işte güzellik ürünü ya da kıyafet almasındaki nokta yine aynı toplumsal cinsiyet sorunundan çıkıyor. Yani gerçekten işte böyle güzel giyinmeyen, paspal giyinen, bakımsız kadınlar epey linçleniyor değil mi? Ben bunun için yıllarca linçlendim yani. Betül Hanım niye makyajınız yok? Betül Hanım niye bilmem ne falan. Niye üstünüz böyle? Hani ben böyle bir kadın olduğum için yıllarca linçlendim ve şu an gelip hani kadınlar da almasın o zaman demek. Bakımsız olmayı göze almak, kötü paspal giyinmeyi göze almak bir kadın için ciddi bir risktir maalesef. Yani kadına kendini eksik hissettirir toplum bu yüzden. Ve bu yüzden kadına daha fazla harcama yapar, yapabilir. Yani aslında hepsi birbirinin neden sonucu ve çok anlamlı bir yere çıkıyor. Sadece iyi bir şekilde anlamamız ve <laughs> dinlememiz lazım. Farklı platformdaki aynı içeriklere baktığımda okuduğumuz ve izlediğimiz şeyler konusunda ne kadar yüzeysel ve anlamaktan uzak olduğumuzu gördüm. Yine. Ya aynısı LinkedIn'de de oldu mesela. LinkedIn'de hani biraz daha işte kurumsal, daha böyle bilimci tipler falan varken yani bayağı TikTok'la aynı yorumlar geldi. <laughs> Enteresan. Gün sonunda her şeyden bir şey çıkarıyorsunuz ya deyince şunu çıkarmıyorum. Hani işte Plüton e, şu açıda olduğu için bugün biraz üzgün olabiliriz <laughs> demiyorum yahu. Anlamlı bir yerden bir çıkarım yapıyorum. Yani her şeyden bir şey çıkarıyorsunuz demek, anlamsız şeyleri böyle bağdaştırıp aralarında korelasyon bulmaya çalışıyorsunuz demek. Burada anlamlı bir nedensellik var ve bunun üstüne odaklanmalıyız diyorum. Ve bunu birbirimiz için yapmalıyız diyorum. Yani odadaki fil diye bir kavram var ya işte hani odada bir fil vardır, kimse konuşmuyordur. Bu fil sanki yokmuş gibi davranıyordur ve toplumlar için bu konular aslında odadaki fillerdir. Konuşulması rahatsız eden şeylerdir. Bu yüzden de biraz rahatsız etti bir kitleyi. İçerik üretirseniz aklınızda olsun, zorbalar içerik üreticiliğin gülünün dikenidir. Yani zorbalara alışacağınız. Gün sonunda birbirimizi anlamak, dinlemek önemlidir efendim. Mantıklı argümanlarla münazaraya girmeye çalıştığımız günler gelir umuyorum. Naif bir umut. Neyse bir sonraki videoya da kendinize iyi bakın. Umarım da kimse tarafından zorbalanmayın. <laughs> Görüşürüz.